Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün kanalımızın ilk videosu.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk videomuz olduğu için kendimizi tanıtacağız. Ben Elif Neslihan, kardeşim
Zeynep Kıymet.
Zeynep Kıymet. Ben dokuz buçuk yaşındayım, o ise üç buçuk yaşında. Kanalımızın ilk videosunda kendimizden bahsedelim dedik. Evet. Gördüğünüz gibi kanalımızın ilk videosunda kendimizden bahsediyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz. Önce Zeynoş'u tanıtayım. Zeynep Kıymet benim kardeşim. Evet bakın çok tatlış. İkimizin de gözlükleri var bu arada. Bunu fark etmişsinizdir. Evet artık kendimizi tanıttığımıza göre videoya başlayabiliriz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Zeynep'e matematik çarpma sorularını soracağım. Çarpma soracağım Zeynep'e. Bakalım bilebilecek mi? Hadi soralım. Zeynep gel bakayım şimdi. Altı kere yedi.
Otuz kırk.
otuz kırk mı? <laughs> otuz kırk ne ya? üç bin kırk mı? Anlamadım. Neyse. altı kere altı.
Otuz altı.
Nereden bildin?
Ee, senden ne yandım?
Benden öğrenmiş. <laughs> Tamam, devam ediyoruz. altı kere dokuz.
On bir.
on bin mi? <laughs> elli dört. yedi kere yedi.
Ama otuz kırk.
otuz kırk. Ya otuz kırk diye bir şey yok.
<laughs> Ama aklıma o geldi arkadaşlar.
otuz kırk diyor. otuz kırk ne?
Otuz kırk ne?
yedi kere yedi kırk dokuzdu. beş kere beş on beş değil.
On beş. Yirmi beş.
Değil. yirmi beş. Çok akıllısın.
Hadi bir.
beş kere üç
On beş.
on beş. Evet.
Ha.
Hmm, bunu biliyorsun. beş kere iki. beş kere iki.
Otuz altı.
otuz altı mı? Yok artık. ondu on.
On, on.
Ellerini şöyle yap, on.
Öyle beş olur.
beş. yüz beş. <laughs> Neyse hadi. O zaman şimdi sen bana sor.
Altı kere altı, otuz altı.
Onu biliyor tabii. Şimdi sen bana sor bakalım.
Sen
Sor bana.
ee, Kedi laf.
Kedi lav mı? Kedi lav ne? Kedi lav ne demek? Kediyi mi sevmek anlamadım. Neyse matematik sor. üç kere üç de. Aslında ben cevap biliyorum.
Üç. İşte iş.
dokuz. Benim yaşım olduğu için söyledim.
Ha. Evet doğru.
Neyse hadi.
Altmış, altmış kere altmış altı.
Devam et. otuz kere otuz altı mı? otuz kere otuz altı mı? Dur hemen hesaplıyorum bir dakika. Ee, e, bin seksen mi?
Aa, altmış bin.
otuz bin mi?
Hı hı.
Zeynep sen matematiği bilmiyor musun? <laughs> Ne demek otuz bin? Hesapladım. otuz bin değil yani.
Matematik bilmiyorum da öyle bir şeyler sordum.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'le komik röportaj yapacağız. En sevdiğin ders?
Spor dersi ve
Beden. Beden mi?
evet. Hı.
Başka?
Başka da yok evladım.
Evladım. Başka da yok evladım. <laughs> Çok komik söyledin. Neyse. Peki benim en sevdiğim ders ne?
Matematik.
Evet, matematik, din kültürü ve İngilizce.
İngilizce de sevmem de.
İngilizce niye sevmiyor? Bir de matematiği seviyor musun sen?
İngiliz. Matematik de sevmiyorum ama sana yine batabilir.
Matematiği sevmiyor. Matematiği sevmiyor. Bu olamaz.
Sakın öyle.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.